Bunu araya eklemek zorunda kaldım. Lütfen bunu çok önemseyin. Bizler fiyat teklifi gönderirken hala aslında satışın devam ettiğinin farkında değiliz. Siz müşteriyle telefonda görüştükten sonra satış o telefonu kapattıktan sonra aslında biter. Siz tekrar arayıncaya kadar. Peki ben öyle bir dokümantasyon hazırlayacağım ki o kişinin WhatsApp'ında, mailinde onu gördükçe benim satışım devam etsin. Birçok fiyat teklifi gördüm. Word'den beyaz yazmışlar işte size özel şu kadar fiyat. Hayır. Kişi bizden ne istiyor? Bakın insan doğası. Çok kolay. Bir, benim tedavimi nerede yapacaklar? Çok önemli. Kim yapacak? Daha önce neler yapmışlar? Bunun üçüne sürekli cevap veren bir makineden bahsediyoruz. Bir P D F dosyasından bahsediyoruz. Sizin için çalışıyor. Ben bunu gönderdim. Şimdi iki tane fiyat teklifi düşünelim. Bir tanesi bir tane standart hepinizin yaptığı Word dosyası. Tamam, evet, güzel. Word dosyası var. İşte merhabalar Murat Bey. Telefon görüşmemize istinaden fiyat teklifinizi aşağıda da sunuyoruz. He, sizin için yüzde beş iskonto yapılmıştır. Siz o telefonu kapattıktan sonra zannediyor musunuz ki o kişinin görüşü tek sizsiniz? En az yirmi kişiyle görüşüyor. Peki o hastayı kim alacak? Akıllı olan. Şimdi ben bir fiyat teklifi gönderiyorum kişiye. Diyorum ki merhabalar, hem de bizimle ilgili bir bilginiz olsun. Unutmayın, siz kitap yazmıyorsunuz. İnternet sitenizde, sosyal medya hesaplarınızda gönder fiyat tekliflerini lütfen üç satır, dört satırı geçmesin metinleriniz. Hiç kimse o yazdığınız misyonumuz, vizyonumuzu okumuyor. Bizim internet sitemizdeki hakkımızda yazısını ben hiç okumadım. Dolayısıyla kısa bir bilgi hemen altına lütfen hastanemizi, kliniğimiz diyerek iki satır veya üç satır olabildiğince görsel ekleyin. Hemen altına doktorlarımız, doktorlarınızın isimlerini yazmaktan imtina ediyorsanız, acenteyseniz eğer, uzmanlık alanlarınızı, uzmanlık alanlarını yazabilirsiniz. Bütün doktor fotoğrafları beyaz önlüklü olacak. Bizim için bir doktor klişesi var. Beyaz önlük olacak. Şart. İsim acenteyseniz hani ya buradan doktorun adını bulur. Oradan sosyal medyadan bulur. Hastayı kaçırırım endişeniz varsa ki olmalı. Uzmanlık alanlarına girin. Estetik, diş hekimi vesaire vesaire vesaire. Hemen altına da before after'lar şimdi internet sitemizde yasak deniyor ki sağlık turizmi ile ilgili bir yasak yok bu arada. Türkiye'de yasak. Onu da anlatacağım. Onu da formüllerini anlatacağım bugün. Ee, before after'larınızı ama bakın saç ekim, estetik, diş vesaire kullanıyorsanız eğer her biri için ayrı bir dokümantasyon. Yani ben saç ekimiyle ilgili fiyat teklifi aldıysam ben burada burun fotoğrafı görmek istemiyorum. Sadece saç olacak. Etkilenmem lazım. Ve lütfen e, gerçek fotoğraflar olsun. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Bunları ekledik. Altına da küçük bir şekilde fiyatı yaptım. Yani diyorum ki benim sana vermiş olduğum fiyatın bir önemi yok.
Tamam mı? Ee, ben senin tedavini burada yapacağım. Bu doktorlar yapacak. Daha önceden de bunları yaptık. Yani bana sorabilecekleri bütün soruların tamamına aslında bir dokümantasyona cevap veriyorum. Hala satışım devam ediyor.